Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'nin Tito'nun ölümünden sonra artan etnik çekişmeler, ekonomik bunalım ve Doğu Avrupa'daki değişiklikler nedeniyle 1980'lerin sonlarında 2000'li yıllara kadar yaklaşık 20 yıl süren kanlı bir süreç sonunda 7 ayrı egemen ülkeye bölünmesidir. Yugoslavya'yı parçalamak üzere o dönemin Batı siyasi, ekonomik, ideolojik ve askeri eylemlere giriştiği belirtilmektedir. Tito'nun Mayıs 1980'de ölmesinden sonra ekonomik bunalım ve etnik çekişme ortamında federal birliği korumanın güçlüğü daha açık biçimde ortaya çıktı. 1980'ler boyunca 1974 Anayasası'na verdiği yetkilere federasyonu oluşturan cumhuriyetler ekonomik ve siyasi alanda merkezden neredeyse bağımsız davranmaya başladılar. Giderek artan borç yükü 1983'ten sonra ekonomik istikrar programı doğrultusunda köklü reformların yapılmasını zorunlu kıldı. 1981'de Kosova'da başlayan siyasi amaçlı gösteri eylemler zamanla öteki cumhuriyetlere de sıçradı. Cumhuriyetler arasında gerginleşen ilişkiler parti ve devlet kademelerinde sarsıntıya yol açarak sık sık hükümet değişiklikleri getirdi. Özellikle Sırbistan ile Hırvatistan ve Slovenya arasında ortaya çıkan çatışma, 1989 sonlarında Doğu Avrupa'da başlayan değişim rüzgarının da etkisiyle köklü rejim düzenlemelerine yönelik girişimlerle birleşti. 1980'lerin sonuna geldiğinde hem Milosevic'in liderliğinde Sırbistan'da hem de diğer cumhuriyetlerde milliyetçiliğin yükseldiği görülmekteydi. Bu dönemde Yugoslavya'da ayrılıkçı Slovenya ve Hırvatistan, Sırpların Büyük Sırbistan'ı oluşturma, Kosovalı Arnavutların Makedonya'daki Arnavutlara ve Arnavutluklarla birleşme ve farklı dinsel kimliğe dayalı milliyetçilikler bir arada yaşanıyordu. 1989'da Milošević, Kosova ve Vojvodina'nın özerkliklerini kaldırıp Karadağ'ın yönetimini değiştirip kendisine bağlayınca Yugoslavya sistemindeki yönetsel ağırlığı arttırdı. Bu da diğer cumhuriyetler için Sırbistan denetimindeki bir Yugoslavya'da yaşamanın sorununu doğurdu. 1989'da Yugoslavya'yı iflas ettirmek için Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası Yugoslavya hükümetine yıkıcı şartlarla kredi verdi. 1990-1995 Yugoslavya İç Savaşı. 1990'lara federal yönetiminden kopma çabalarının ve siyasal istikrarsızlığın yol açtığı sorunlarla girildi. Sırbistan'ın sertlik yanlısı başkanı Milošević'in bütün Yugoslavya'yı merkeziyetçi bir yapıya dayatmasından çekinen anayasada ülkenin kendi kaderini yalnızca Slovenya Yasama Meclisi'nin belirleyebileceğini ve gerekirse federasyondan ayrılma kararı alabileceğini öngören bir değişiklik yaptı. Bu değişiklik Sırbistan'da gösterilere ve Sırp hükümetinin Slovenya'ya ticari boykot uygulamasına yol açtı.
1990'da Yugoslavya'yı oluşturan cumhuriyetler kendi çok partili seçimlerini yaptılar ve Sırbistan, Karadağ dışındaki cumhuriyetler bağımsızlık yanlısı muhalif kesimler seçimleri kazanırken bu iki cumhuriyette eski komünistler iktidarlarını sürdürdüler. Bu arada Hırvatistan'daki Sırp azınlık Sırbistan'da desteğiyle yönetime karşı bir ayaklanma başlattı. Kosova'da Arnavutlukların Sırbistan'a bir yıl önce bölgeyi fiilen ilhak etmesine karşı başlattıkları mücadelede kanlı çatışmalara yol açtı. Batı tarafından Yugoslavya Halk Ordusu'nu zayıf düşürmek ve Slav birliğini yıkmak için böl ve yönet politikası kullanılarak birbirlerine yakın dillere konuşan Slav halkları birbirlerine karşı kışkırtıldı. Ocak 1991'de ülkedeki karışıklıkları sona erdirmek için kolektif devlet başkanlığıyla 6 cumhuriyetin liderleri arasında bir toplantı düzenlendi. Herhangi bir sonuç alınamadan sona eren bu toplantıda Slovenya ve Hırvatistan Yugoslavya'nın gevşek bir federasyona dönüştürülmesi konusunda ısrar ederken Sırbistan ve Karadağ merkezi bir federasyonun kurulmasını savunuyordu. Bosna Hersek ve Makedonya ise federasyon ve konfederasyon özelliklerini bağdaştıracak bir yönetim modelinden yanaydı. Makedonya lideri ve Boşnak liderinin gevşek bir federasyon oluşturma yolundaki girişimlerinden bir sonuç alınamadı. Mayıs 1991'de rotasyonla üstlenilen devlet başkanlığı sırası Hırvat Mesic'e geldi. Hırvat lidere geldiği halde Sırbistan'ın bunu engellemesi ortak bir federasyon içinde yaşamasının olanağını ortadan kaldıran bir gelişme olurken ülkenin başkansız kalmasına da yol açtı. 25 Haziran 1991'de Slovenya ve Hırvatistan'ın bağımsızlıklarını ilan etmesiyle Yugoslavya'da çözülme süreci ve buna eşlik eden çatışmalar başladı. Yugoslavya'nın Slovenya'ya yönelik saldırıları durdursa da Hırvatistan'daki çatışmalar devam etti. Hırvatistan'da kurulan hükümet açıkça faşizmi savunuyor, İkinci Dünya Savaşı'nda Alman faşizmini destekleyen ve savaşın en büyük katliamlarından birine imza atan Ustaşa bayrağını kullanmaktan çekinmiyor ve Sırplara karşı ayrımcı yasalar uygulamaya başlıyordu. Yugoslavya'nın bir arada yaşamasının artık mümkün olmaması üzerine önce Eylül 1991'de Makedonya, Kasım 1991'de Bosna Hersek bağımsızlığını ilan etti. Aralık 1991'de Hırvatistan, Slovenya, Bosna Hersek ve Makedonya bağımsız bir cumhuriyet olarak tanınmak için Avrupa Ekonomik Topluluğu'na başvurdu. 28 Nisan 1992'de artık bir kalıntıya dönüşmüş olan Federal Meclis'in kabul ettiği anayasayla Sırbistan ve Karadağ'dan oluşan Yugoslavya Federal Cumhuriyeti'nin kurulduğunu ilan edildi.
Böylece Yugoslavya Nisan 1992'den itibaren Sırbistan ve Karadağ'da oluşan ama Sırbistan'ın denetiminde olan bir federasyon haline geldi. Bu yeni devlet eski Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'nin devamı olduğunu iddia etse de uluslararası toplum yeni Yugoslavya eskisinin devamı olarak görmeyi reddetti. Yeni Yugoslavya devleti ancak 1996'da bu iddiasından vazgeçti. Bu arada 1991'in sonlarında Bosna Hersek'te yaşayan Sırplar arasında yapılan bir referandumda ezici bir farkla Sırbistan ve Karadağ ile birlikte olma iradesi ortaya kondu. Ocak 1992'de Bosna ve Hersek Sırp Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan edilen Sırp milisler Sırp olmayanlara karşı etnik temizlik politikası başlattılar. Nisan 1992'de Şubat-Mart aylarında Sırpların boykot ettiği bir referandum sonucu dayanarak Bosna Hersek'in bağımsızlığını ilan etmesi bu ülkeyi yaklaşık 4 yıl sürecek kanlı bir savaşa sürükledi. Yugoslavya Devleti'nin yıkılışı. Nisan 2002'de Yugoslavya Parlamentosu Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından savaş suçu işlemekle suçlanan herkesi mahkemeye teslim edilmesini kararlaştırdı. Aynı yılın Mart ayında Sırbistan ve Karadağ aralarındaki birliği gevşeten bir düzenlemeye gittiler. Bu düzenleme ile Yugoslavya Federal Cumhuriyeti olan ülkenin adı Şubat 2003'ten itibaren Sırbistan Karadağ adını aldı. Bu düzenleme gereği Mayıs 2006'da Karadağ'da yapılan oylama sonucu %55.5 oranında bağımsızlık yönünde karar çıktı. 3 Haziran 2006'da Karadağ'ın 2 gün sonra da Sırbistan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle Sırbistan Karadağ'ın varlığı sona erdi. Sırbistan ve Karadağ ayrı iki bağımsız devlet olması ardından Yugoslavya'dan geri kalan iki özerk bölge olan Kosova ve Voyvodina Sırbistan'ın toprakları içinde kaldı. 2008 yılındaki tek taraflı bağımsızlık ilanı ile Sırbistan yönetiminden ayrılan Kosova'dan sonra özerk yapıda kalan tek bölge Voyvodina'dır.